İslam dünyasında tarih boyu e, halifenin yanında veya devlet başkanının yanında vezirlik sistemi de olmuş. Bu Abbasilere kadar belli bir sistem şeklinde kendini göstermiyor. Elbette her devlet başkanının yardımcıları var ama o kadar bir sistem haline gelmemiş. Ancak Abbasilerde artık devlet daha müesseseleriyle e, meydana geliyor ve o dönemde vezirliğe de yer veriliyor. Endülüs'te, Endülüs Emevi Devleti'nde Hacip denilmiş bu görevi yapana. Gazneliler Hace-i Bozorg demiş ee, ve bu isimle veziri yad etmişler. Kur'an-ı Kerim'de vezir kelimesi e, Hazreti Musa'nın duasında yer alan bir ifade. Hazreti Musa'ya risalet görevi verildiğinde Allah'a dua ediyor. Rabbi şahli sadri, Ya Rabbi göğsüme genişlik ver. Ve yessirli emri, işimi kolaylaştır. Vahlul ugdeten min lisani, dilimdeki düğümü çöz. Yefkahu gavli, ta ki benim sözümü anlasınlar. Devamında da diyor ki vec'alli veziran min ehli, ehlimden bana bir yardımcı ver, vezir ver. Harune ahi, kardeşim Harun'u. Üştüt bihi ezri, onunla beni kuvvetlendir. Ve eşriku fi emri, onu işime ortak kıl. Burada vezir manası yani yardımcı. Asıl olan Hazreti Musa kavminin e, önünde imam ve e, yardımcıya ihtiyacı var. Kardeşi Harun bunu yapabilecek durumda. Kardeşi Harun'un kendisine vezir kılınmasını, yani yardımcı kılınmasını Allah'tan istiyor. Duası kabul ediliyor. İslam devletlerinde başbakan yerine genelde sadrazam, vezir-i azam, vezir-i vüzera, bu mana bu gibi ifadelerle ifade edilmiş. Yani bir devlet başkanı var, yanında da e, onun en yakınında bulunan, işte bakanlara falan riyaset eden bir kimse bulunmakta. Osmanlı'da bu Divan-ı Hümayun, bir nevi bakanlar kurulu bu şekliyle e, uygulanmış. Evet, devletin başında e, padişah var. Yanında aynı, aynı zamanda sadrazam var. Ama bir de Divan-ı Hümayun, onlar da devlet işlerini e, tanzim ediyorlar. Ancak tabii bu gibi idari görevler e, kolay görevler de değil. Kurbu sultan ateşi suzan denilmiş. Sultana yakın olmak yakıcı bir ateş. Ve e, elbette e, yakında ol, olmakla itibarlı oluyor ve bir saltanatı da oluyor ama sorumluluk da o derece artıyor.
Şeyhülislam e, dini meselelerde merci durumunda. Şeyhülislam'a Müfti Enam, Reis-i Ulema gibi lakaplar da verilmiş. Yani e, işte insanların müftisi, onlara fetva veren, Reis-i Ulema, alimle, e, alimlerin reisi. Mertebe itibariyle Şeyhülislam sadrazamdan daha üstte kabul ediliyor. Yani protokol meselesi. Çünkü mesela Osmanlı e, dini esas alan bir devlet. Böyle olunca Şeyhülislam sadrazamdan daha da üstte bir makamda yer alıyor. Yavuz Sultan Selim yüz elli hazine memurunu idam ettirmek istemiş. Zembilli Ali divana giriyor, olmaz diyor ve onları kurtarıyor. Yani şu açıdan belki bu önemli. Şeyhülislam işte padişahın önünde önünü ilikleyen, o ne derse evet diyen bir şahıs değil. Belki öyleleri de zaman zaman gelmiş olabilir. Ama genelde Şeyhülislamlar dirayetli olmuş ve padişahlara e, hatalı işler yaptıklarında bu hatadır diyebilmişler. Din hizmetleri sınıfı bütün e, İslam ülkelerinde en önemli hizmetlerdendir. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam ifa ettiği o kutsi risalet görevinin bir parçası olarak aynı zamanda mihrapta imam, kürsüde vaiz, minberde hatip idi. Yani Peygamberimizin hem imameti suğrası var hem imameti kübrası var. O e, namaz kıldırırken ümmetinin önünde, o e, minbere çıktığında e, hutbesini okumakta veya kürsüden vaazını yapmakta. Ve İslami gelenekte mihrap ibadeti temsil eder. Kürsi bir mektep, yani oradan okulda ders verir gibi hakikatler anlatılır. Minber de siyaset. Siyaset derken günümüz siyaseti anlamında değil, Müslümanların meseleleri orada dile getirilir. Şöyle ifade etmeye çalışayım. Mesela günümüzde e, cuma hutbelerinde siyaset üstülük esastır ve böylesi güzeldir. E, orası hiçbir partinin, iktidar veya muhalefet, hiçbir partinin kürsüsü olmamalıdır. Orada din anlatılmalıdır. Ama Müslümanların ortak bir takım sıkıntıları var. O da nedir? Diyelim bir İslam ülkesinde deprem oldu. Bu hutbeye yansıtılır ve Müslümanlar olarak yardımcı olmamız gerektiği dile getirilir. Hutbede yardımlaşma üzerinde yoğunlaşmış olur. Bu olur mu? Evet olur.
Öte yandan mesela Kudüs, Kudüs'te Müslümanlar zor durumdalar, baskı altındalar. Kudüs'le alakalı daha Müslümanlarda bir şuurlanın, şuurlanmanın meydana gelmesi için İslam siyasetine taalluk eden bu mesele bir hutbede ele alınabilir ve ele alınmasında fayda da bulunmaktadır. Bu anlamda gerçekten de e, onun da ayrı bir yeri bulunmakta. Din görevlilerini İslam'ın ruhban sınıfı olarak görmek yanlış olur. Çünkü İslam'da ruhbanlık yoktur. Yani bazı dinlerde ruhbanlık var. Mesela Hristiyanlıkta var. Ama Peygamber aleyhissalatü vesselam la ruhbaniyete fil İslam buyurmuş. İslam'da ruhbanlık yok. Ama e, dinle daha içli dışlı olan, dini eğitim alan ve halka dini eğitim veren kimseler tarih boyu olmuş. Bu Peygamberimiz zamanında e, doğrudan bir müessese şeklinde değil. Yani kim daha vakti müsaitse imamete geçiyor veya e, cuma günü ise hutbeyi okuyor. E, bu noktada e, Hazreti Peygamber devrinde sistemleşmiş bir diyanet söz konusu değil. Ama nüfus gittikçe artmaktadır. İnsanlar gittikçe belli alanlarda daha uzman hale gelmektedir. Böyle olunca e, ulema bakıyorlar ki eğer e, maaş takdir edilmezse e, dini hizmetler sınıfındakilere insanların dini yönden eğitimleri noksan kalacak. Ve bundan dolayı onlara belli bir maaş verilmesini uygun görüyorlar. Ve daha çok vakıflar aracılığıyla bu olmuş. Devlete yük olmadan vakıflar çok kuvvetli. Mesela bir cami yapılıyor. Camiye vakfi olarak etrafta epey başka gayrimenkuller var veya ticarethane yerler var. Oraların gelirleriyle camideki hizmetler görülmekte ve oraların gelirlerinden bir kısmı da orada görev yapan ve gelecek nesilde dini noktada yetiştiren kimselere verilmekte. Günümüz şartlarında bu artık devlet eliyle büyük ölçüde yürütülmektedir. Devletin Diyanet İşleri Teşkilatı vardır ve Diyanet İşleri Teşkilatı'nda yüz kırk bin civarında çalışan bulunmaktadır. Türkiye'de seksen bin civarında cami var. Dolayısıyla bu camilerin temizliği, bu camilerin gelen gidenleriyle ilgilenilmesi, bu camilerde ibadetin yapılması, vaazların, sohbetlerin yapılması elbette ciddi bir organizeyi gerektiriyor. Günümüzde Diyanet aracılığıyla bu şekilde bunlar gerçekleştirilmekte. Tabii her bir Müslüman bu dinin adamı olmalı ve sadece dini eğitim alanlar değil, diğer insanlarımız da dini ana hatlarıyla bilmeli ve uygulamaya çalışmalı.
Ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Kullukum ra'in ve kullukum mes'ulun an ra'iyetihi. Hepiniz çobansınız, hepiniz güttüğünüzden sorumlusunuz. İşte devlet başkanı bir çoban, bütün ümmetten sorumlu. Bir vali, çoban, e, vilayetten sorumlu. Bir kaymakam çoban, ilçeden sorumlu. Diyelim bir muhtar çoban, mahallesinden, köyünden sorumlu. Bu anlamda din bize çok ciddi bir e, sorumluluk yüklüyor ve o sorumluluk e, hemen herkes tarafından uygulanması gereken e, bir görev. Herkes kendi görevini yaptığında e, elbette ülke çok daha iyi bir duruma gelecek, çok daha ilerlere gidilecektir.